Bülbül olsam gül dalında salınsam, duman olsam da başında savrulsam, kemer olsam yar beline sarılsam, aman ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu.
Nasıl bir vicdan bu Gülfem? Bir anne kızına nasıl reva görür bunu?
Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum.
Bu ilk defa olmuyor ki Hatice. Hangimizin seçme hakkı vardı? Rahmetli hünkâr babamız, rahmetli valide sultanımız kimi istedilerse onlarla evlendirildik.
Ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum. Verin benim tamburamı çalayım, çalayım da garip garip ağlayayım. Mendilin ver gözyaşımı sileyim, aman ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum.